Geçmişte tamamlanmış olan eylemlerden daha önce tamamlananı biz past perfect tense ile ifade ediyoruz. Duruma uygun düşen örneklerimizi tek tek inceliyoruz. We got very wet because we'd forgotten to take our umbrellas. Islandık çünkü şemsiyelerimizi almayı unutmuştuk. Şu bölge past perfect tense olan bölgedir ve unutmuştuk diye tercüme ettik. Had burada kısaltıldı ve kesme işareti D olarak gösterildi. Forget sözcüğü de üçüncü hali olan forgotten haliyle kullanıldı. Diğer örneğimize bakıyoruz. When my wife mentioned the letter, eşim mektuptan bahsettiğinde, I had, burası past perfect tense'in yardımcı fiilinin olduğu bölgedir. Fiile bakıyoruz. Fiil burada. Posted, postaladım, gönderdim anlamında. Cümleyi baştan sona bir kez daha toparlayalım. When my wife mentioned the letter, I had already posted it. Already ile ilgili şunu söylemiştik daha önce. Kullanıldığı yerler eğer past perfect tense'te kullanıldıysa had ve fiilin arasıdır. Burada da bu şekilde kullanıldı. Çoktan, zaten anlamındadır. Okuduğumuz cümlenin Türkçesi şudur. Eşim mektuptan bahsettiğinde ben çoktan göndermiştim. Diğer örneğimize bakıyoruz. I had, yine past perfect tense'in olduğu cümledeyiz. Never'dan sonra seen geldi. İşte bu tarz sıklık zarflarını kullanıyorsak bunlar da yine had'den sonra gelecektir. I had never seen an elephant until I went to India. Until I went to India, Hindistan'a gidene kadar demektir. Devamını çeviriyoruz şimdi. Hindistan'a gidene kadar hiç fil görmemiştim. Daha önce gerçekleşen olay budur. Hindistan'a gitmesi daha sonradır. Bir önceki cümlemizde mektubu önceden postaladığını biliyoruz. Daha sonra bahsedilen olay ise konunun konuşulması, bahsedilmesidir. Örneklerimize devam edelim. I went to the box office at lunch time, but they had already sold all the tickets. Cümlemizin Türkçesini çevirelim. Öğlen vakti bilet satış gişesine gittiğimde tüm biletleri çoktan satmışlardı. Burada yine already'nin kullanıldığını görüyoruz. Had ve fiilin arasında. Çoktan tüm biletleri satmışlardı. Bu anlamı verdi burası. Gördüğünüz gibi iki olayın içinde daha önce gerçekleşeni biz past perfect tense ile ifade ediyoruz.
Past Perfect Tense'in Past Simple ile olan kullanımını bu alıştırmamızla birlikte biraz daha pekiştirelim. İlk cümlemize bakalım. Was Adam at the party when you arrived? Sen vardığında Adam partide miydi? Cevabımıza bakıyoruz. Hayır, eve gitmişti diyeceğiz. Tabii biz partiye gitmeden önce gittiği için kullanacağımız zaman past perfect olacaktır. Ve he had dedikten sonra go fiilinin üçüncü hali olan gone şeklini kullanıyoruz. No, he had gone home. Bu cümle şu anlamı verir. Hayır, çoktan eve gitmişti. İkinci örneğimizdeyiz. Bu cümlede Sam iş adamı olmadan önce gazete muhabiriydi diyeceğiz. Tabii daha önce gerçekleşmiş olan durum nedir? Daha eski olan nedir? Sam'in bir gazetede muhabir olmasıdır. Dolayısıyla past perfect tense şuraya gelecektir. Hemen yazıyoruz. Sam had been a newspaper reporter before he ne olmadan önce? Bir iş adamı olmadan önce muhabirdi, gazete muhabiriydi. Before he became a businessman. Daha önce gerçekleşmiş olanı past perfect'te yazdık ki bu da Sam'in daha önce bir gazetede muhabir olmasıydı. Daha sonra gerçekleşen durumsa iş adamı olmasıdır. Üçüncü örneğimizde I was late şeklinde bir başlangıç var. Burası geçmiş zamandır. Geciktim, geç kaldım. The teacher a quiz when I to class. Bu boşluklara da gelecek sözcükler bize verilmiş. Give a quiz yoklama yapmak anlamına gelir. Ben sınıfa geldiğimde öğretmen çoktan yoklama yapmıştı. İlk cümlemiz daha önce gerçekleşen olay olduğu için had already given şeklinde yerleştirilecektir ve tamamlanacaktır. Neden had kullandığımızı biliyorsunuz. Çünkü past perfect tense kullanmamız gerekti burada. İki olayın içinde daha önce gerçekleşen budur. Yoklamanın yapılmış olmasıdır. Already fiille had'in arasına getirilirdi ve biz de buna dikkat ettik. Peki ben sınıfa geldiğimde dediğimiz bölüm nasıl olacak? O da past simple yani geçmiş zamandaki şekliyle olacaktır. Fiilin ikinci halini kullanıyoruz. Dört numaralı cümlemizde sanat müzesini ziyaret etmeden önce Picasso'nun hiçbir resmini görmemiştim veya herhangi bir resmini görmemiştim diyeceğiz. Tabi daha önce yapılan nedir veya daha sonra yapılan nedir diye düşünmemiz lazım. Ziyaretin daha sonra yapıldığını biliyoruz. O ana kadar da Herhangi bir resmini görmemiş olması daha uzak bir zamandır. Dolayısıyla orada I had never seen şeklinde past perfect tense kullanmamız gerekiyor. Never had'den sonra fiilden önce kullanılıyor. beş numaralı cümlemize geldik. Bu cümlemizde ilacı aldıktan sonra biraz daha iyi hissettim diyeceğiz. Tabi burada ilk yapılan iş veya bize daha yakın olan iş hangisidir diye bakmak lazım. Kendini daha iyi hissetmesi daha sonra gerçekleşen bir durumdur. Bundan dolayı felt şeklinde cevabımızı veriyoruz. Daha sonraki bölümde ilacı aldıktan sonra dediğimiz bölümde had taken kullanıyoruz. Çünkü bu daha önce gerçekleşen durumdur. Önce ilacı alıyor, daha sonra kendisini bir parça daha iyi hissediyor. Altıncı sorumuz çok güzel bir cümleden oluşuyor. Birazcık zorlayacak bizi belki de. Karen bizimle sinemaya gitmek istemedi. Çünkü filmi daha önce görmüştü veya çünkü filmi zaten görmüştü diyeceğiz. Bu iki olayın içinde bize daha yakın olan hangisidir diye düşünmemiz gerekiyor. Sinemaya gitmeyi istememesi mi yoksa filmi daha önce görmüş olması mı? Filmi daha önce görmüş olması daha uzak bir zaman diliminde gerçekleşmiştir. Dolayısıyla ilk cevabımız didn't want şeklinde yerleştiriliyor. Cümlenin ilk kısmını okuyalım. Karen didn't want to go to the cinema with us because... Şimdi ikinci bölümü dolduruyoruz. Çünkü filmi zaten görmüştü diyeceğiz. She had already. Hatırlarsanız already'nin yeri had ile fiilin arasıydı. See fiili düzensiz bir fiildir ve biz bunu üçüncü hali olan seen olarak yazmak zorundayız. Cümlemizi baştan sona kadar okuyoruz şimdi. Karen didn't want to go to the cinema with us because she had already seen the film.